Dönsün. beş puan. Çok güzel. Hemen okuyalım. Diyor ki gülme, gülüş bu anlamdadır. Farsça kökenlidir. Yaygın da bir kadın ismidir. He, he.
Hanife.
Hanife mi?
Değil.
Hayır değil.
Hmm. Harika diyeyim.
Harika.
Belki gülme gülüş.
Vallahi ikisinden de daha yaygın.
Helin.
Helin. Helin'den de yaygın.
Hatice.
Hatice. Hatice'den de yaygın.
Ay.
<laughs> Halime.
Halime diyeyim.
Halime'den de yaygın. Beşi indirdim dörde. Beş harfli olduğunu görün diye. Buyurun.
Gene sallayacağım.
Gülme, gülüş, Farsça.
Helin diyeyim bu sefer de.
Helin'i söylediniz ya.
Gel. Helen bir de dedim.
Ah, hiç de vicdansız reji durmuyor.
Helen diyeyim.
Helen mi? Grek mitolojisine gitmeye gerek yok. Farsça kökenli demiştim. Hem de hadi bir tane de ben söyleyeyim. Halide der gibi bitiyor. Ah, başlangıcını verdi.
Hande.
Hande üç puan değerinde. on üçe on yedi uğursuz derler. <laughs> Ne dersiniz?
Nasıl?
Yok yok, her şey yolunda. I mıdır İ midir bir tek o belirsiz. Onun da zarı gelecek, size vereceğim o zarı da. Buyurun. beş puan değerindeymiş. Nasıl sorulmuş? Demiş ki dilemma. Bu sözcüğün Türkçe karşılığı ne? Bak Hande'den daha zor bence. İ.
İkilem.
Maşallah Zeynep Hanım.
Hmm.
Hiç beklemediniz vallahi. yirmi iki yaptınız ha. Güzel. Buyurun K harfine efendim. Daha ortasına bile gelemedik yarışmanın. Güzel ama yüksek yüksek puanlar çıkmaya başladı artık karşımıza. Okuyalım onu. Diyor ki karaya sokulmuş deniz parçasıdır. K.
Koy.
Koy. Bence burası daha çabuk cevap verecek çünkü Kocaeli'nde yaşıyor.
Körfez.
Körfez, ah yakalayamadık.
Evet ya. Basa.
Ama siz iki senedir değil mi Kocaeli'desiniz?
Aklım. Evet.
Aslen Zonguldaklıydınız değil mi?
Aynen.
Buradan selam gönderelim efendim. Arkadaşlarınıza, dostlarınıza, sevdiklerinize. Biraz geridesiniz ama daha yeni vardık yarışmanın ortasına.
Selamlar. Evet.
Buyurun L harfine. dört puan değerinde. Hemen okuyorum onu. Adını değerli bir taştan almıştır. Bu bir renktir. L.
Lüle.
Yapıştırın. Lüle mi? Lüle diye renk yok.
Ee.
Hop. Ha gayret bir renk, renk L harfiyle.
Ay nasıl bir şey.
Nasıl bir şey? Dur bakayım. Nasıl bir şey? Neredeyse üstünüzde var. Hadi yapıştırın.
Lacivert.
Lacivert yahu. Afganistan'dan. O taraftan yanılmıyorsam aslında değerli bir taşmış bu. Renginden dolayı lacivert ismi o renkteki ne, neyse anladınız işte. Buyurun M harfine efendim. Dönsün.
üç puan değerinde nasıl sorulmuş? Sürekli kusur bulan, devamlı şikayet eden M.
Mızmız.
Olur mu? Ne güzel olur. yirmi yapıverdiniz yahu bir anda peteğinizi. Tamam, aradaki puan farkı da tek bir zarla çözülebilecek noktaya indi. O zaman gelsin N harfi. Kimin isminin baş harfi? <laughs> Buyurun lütfen. Altı mı? Yoksa beraberliği mi yakalatacak?
Altı.
Tamam, tamam, korkumuz yok.
Ara.
Gelsin lütfen. Efendim eski dilde akkor. Biraz zorlayıcı bir kelime olabilir. Ne? Akkor. Kızarmış ama sonrasında daha da ısınmış, daha da ısınmış, beyazlaşmış. Görmüşsünüzdür bazen ateşin içerisinde artık o korlar o kadar ısınır ki efendim kırmızıdan sarıya, sarıdan beyaza doğru dönüşürler. Onu soruyor. Akkor. Ne gibi kızarmış?
O ne demek?
Hop hop hop.
Nar gibi.
Nar gibi <laughs> kızarmış.
Nar gibi.
Ama bir de işte o ak var ya. Eski bir tabir ama bence kulağınıza gelmiştir. Eski dilde akkor.
Nar beyazı.
Nar beyazı. Vallahi öyle bir şey. Altıyı indirdim beşe. Hı. Çok uzak. Buyurun.
Narenciye çok salladım.
Narenciye mi? Yok, uzağa gitmeyin derken çok uzağa gittiniz. Bir kadın ismi var yine işin içerisinde.
Kaç harfli olduğunu saymaya çalışıyorum.
Başını buldunuz zaten, değil mi? Onu buldunuz. Durun ben size sayayım.
Nazende diyeyim.
Nazen de değil.
Çok kısa. Nar.
Yok yok yok, koptunuz yani. Ne gibi kızarmıştı onu bulmuştunuz zaten. Sonuna bir kadın ismi eklenecek. O da zaten akla ilgili.
Nar beyaz diyeceğim.
Nar beyazı Zeynep Hanım söylemişti
Ben söyledim.
Söylemiştim.
de toparlayamadık onu. Sonunu ben söylüyorum o zaman. Dikkatli olun hanımlar. Bu ipucunu verdikten sonra muhtemelen butonlar konuşacak. Beşi indiriyorum dörde ve diyorum ki Beyza der gibi bitiyor. Hoppa.
Ay.
<laughs> Ne oldu?
Nardı. Na Nari Beyza diyeyim.
Nerede?
Nar Beyza.
Nar Beyza doldura doldura dört puan kazandırdı. yirmi altıyı bulamadık ama aradaki puan farkı da ikiye düştü. O mu ö mü bilmiyorum. Fakat bu peteğin birçok şeyi değiştireceğinden eminim. Hoppa iki. Vallahi beraberliği yakalatır. Nasıl sorulmuş? Tamir tamirat. O o.
Onarım.
Yakalatmadı. Biraz daha kaçırdı. Kovaladıkça kaçan ateş böceği gibisiniz maşallah. Buyurun P harfine. Dönüyor efendim o P harfinin zarı. Nerede duruyor? dört puanlık batı kökenli dilimize Fransızcadan girmiş. Kökü derseniz Latince şöyle bir kelimede. Latince karşılığı ön bakış, ön gözlem olan ilaç fezlekesi dedik. P. Hop.
Prospektüs.
Ay, harika.
Hoppa. dört puan daha.
Bir anda bakın avuçlarınızın arasından kayıverdiler.
Bas bas bas. Evet.
Ama ikinci satırı bitirmedik daha. Daha döndüreceğimiz çok zar var efendim. Bu R harfi için. beş puan değerinde bir soru. Hemen okurum onu. Biçim bozukluğuna sebep olan bir kemik hastalığıdır. R, R.
Raşitizm.
Hızlısınız Zeynep Hanım. Tebrik ederim. otuz yedi yaptılar ya bir anda. Tamam, yeter bu kadar. Yeter bu kadar. Tamam. Demek ki şöyle oluyor.
Ben bugün mahvolmuşum <laughs> butonda.
Başlangıçta siz yakalıyorsunuz. Yok yok, mahvolmadınız, mahvolmadınız. Benim gördüğüm oydu. Bakın A harfiyle başladık. Yine başlangıçta siz iyiydiniz.
Evet.
G harfine geldik. Yine bir öne geçtiniz. Sona doğru bir şeyler oluyor. Lazım olan bu sonda takılmamak. Son satırın sonunda.
Evet.
S harfinin sizin olacağına emin gibiyim. Hem de altı puan değerinde. Nasıl sorulmuş? Yaşamsal ritmi duymaya yarayan aygıttır. S.
Steteskop.
Durmuyor ki. Durmuyor ki. Şu altıları bekliyorum işte yahu. Dur dur şimdi. Çözeceğiz. Bir defa her şeyden önce tek kelime. Işık saçmak, parlamak anlamına geliyor. Türkü sever misiniz? Türkülerde çıkar karşımıza.
Evet.
Parlaklık, ışık. P, şey demedim mi ben? Şey.
Şıkırdamak.
Şıkırdamak. Şıkır şıkır türkülerde var. Ama yok, bu onlardan biri değil. Hiç düşünmek istemiyorum o altıyı aşağıya. Çünkü ihtiyacınız var bütün puanlara. Işık saçmak, parlamak, ışığı düşmek, ışığı yansımak o anlamlara geliyor. Türkülerde demiştim, eski bir kelime oralarda karşımıza çıkar. İşte ayın ışığı yansıyor. Buyurun.
Şavklamak.
Şavklamak değil efendim, özür dilerim. Ekle...
Şevki.
Hmm, Şevki mi? Şevki sizi andı.
Şevk.
Ya hayır şey yok. Öbürü güzeldi o. Ek, bir tek ortada bir problem vardı. Buyurun.
Şavklık.
Şavklık. Ne yazık ki. Ma Mastar?
Şavkı. Şavklamak.
Hmm, onu biraz önce söylemediler mi?
Şav.
Bir daha toparlayın söyleyin ne olur.
Şavkımak.
Şavkımak. Sadece lütfen.
Zorla alın.
Sadece soruya cevap vermedik. Kelimeyi tekrar inşa ettik efendim.
Evet.
Fark ettiniz değil mi?
Evet.
Hadi bakalım yenisine. Buyurun T harfine. Dönüyor. altı puanda duruyor. Çok güzel. Hadi gelsin. Bunu muhtemelen duymuşsunuzdur, görmüşsünüzdür, biliyorsunuzdur. Uzun, ince, dairesel forma getirilmiş altın veya gümüş, incecik altın veya gümüş ile yapılan süsleme. Neydi o? T. Biliyorsunuz.
Telkari.
Telkari onun ismi. Hadi Mardin'e falan bile demedim maşallah. otuz dört oldu, yenisi geliyor. U mu mu bilmiyorum ama geliyor. Dönüyor.
altı puanda duruyor. Hadi bakalım. Nasıl bir soru? Prodüktivite. Türkçesi ne acaba? Ü. Prodüksiyon. Onlara falan aşinayız. Buyurun.
Üretkenlik.
Üretkenlik mi? Bizzat kendisi. kırk mı yazıyor orada? Aman ya Rabbi, aradaki puan farkı on dörde indi. üç peteğin üçüne birden ihtiyacınız var efendim.
Evet.
Buyurun V harfine. Dönüyor. beş. O beşi çok görmesek iyi olur yalnız. <laughs> Altılar lazım bize. Nasıl sorulmuş? Kısa da bir cevabı var. Denizcilikte başlatma, yol verme komutudur. B. Hoppa.
Vira.
Vira. Ah, şimdi altı altı on iki bile yapsak ancak elli iki olur.
Evet.
İkimizi birden yendi. Kabul etmek lazım. Bir alkış verelim önce Fatma Hanım'a. Sonra da Y harfinin zarını bir döndürelim bakalım. Dönsün. altı puanda durdu. Nasıl sorulmuş? Entegre devre, çip. Bu sözcüğün Türkçe karşılığını istiyorum efendim sizden. Parça, Y. Parça, küçük parça anlamında çok eskiden beri kullanılan bir kelime. Teknolojinin gelişmesiyle birlikte entegre devreler, daha doğrusu çipler içinde kullanılır olmuş. Bir şeyin küçücük parçası demek. Hani mal da canın küçücük parçası. Hoppa!
Yonga.
Yongası. altı puan değerinde. Hızlı kovboylar yarışıyor bugün. Sonunu getirdiler. Buyurun Z harfine efendim. Çok güzel bir performanstı. İkinizi birden tebrik ediyorum. Size üç puanlık şu soruyu okuyorum. Eziyet çektirmek. Z. Ne dersiniz?
Zorbalık.
Zorbalık mekmak diye gitsin. Başka bir şey seçin. Babası hoppa.
Zorba.
Basmasa mıydım?
İyi yaptınız.
Zulmetmek.
Zulmetmek kesinlikle doğru şey. on üçün üzerine bir şeyler koyacağız. Oo, beş olursa çok tatlı olur. Önder değişir. Nasıl sorulmuş? Tekirdağ'ın adını verdiği tatlısıyla da ünlü olan ilçesi. He, hopa.
Hayrabolu.
Yapmayın yahu. Hayrabolu muydu orası?
Evet.
Leziz. on sekize on beş. Ne oldu öyle Zeynep Hanım?
Buton.
Buton. Peki. Buyurun gelsin bakalım. I mı İ mi? Benim butonumda sorun yok. Vurdum mu zarım döner. üç puanda mı durdu? Şöyle bir bakayım müsaadenizle. İ harfiyle başlıyor. Çok da zor değil. Hem düğme deliği hem kemik içi dokusu. İ.
İlik.
Basamadınız ki.
Aa.
Ya şimdi alacak elinizden bak o üç puanı.
İlik.
Söyleyin.
Biliyordur zaten.
İlik. Kesinlikle doğru.
Hem buton diyorsunuz hem butonunuza bile bakmıyorsunuz. <laughs> O buton sizin yüzünüzü güldür. Buyurun K harfi lütfen. Ha gayret. Çok güzel performanslar efendim. Biraz şımardıysam kusura bakmayın. Çok keyif alıyorum şu anda o yüzden. dört puan değerinde nasıl sorulmuş? Eski dilde ilçe. K.
Kaza.
Yakaladık Fatma Hanım. Açıldınız vallahi. Ne oldu? Bir şey mi var?
Bakıyorum.
Bir şey. Tamam, deneyelim efendim. Bakalım zaten, zaten tam ortasına geldik. L harfindeyiz. Hadi bakalım sorusu, sorudan önce zarı. Gözüm sizin butonunuzda.
Tamam.
beş puan değerinden şöyle bir bakayım. Güzel. Nasıl sorulmuş? Antik taş mezar. L. L.
Lahit.
Ben ne yapayım? Fatma Hanım daha hızlı. Ben ne yapabilirim? otuz mu yaptı? Evet, artık fazla hızlı. Bu kadar da hızlı olmamalıydı. Kabul ediyorum. M harfi için hemen desteğe geliyor. beş puan. Güzel. Yüz güldürür. Hemen görelim nasıl sorulmuştur. Efendim mülk, eşya ve servet heveslisi. M. Bak çalışıyor işte buton.
Miras sever.
Miras.
Miras sever. Miras yedi.
Miras. Miras yedi değil. Yani kendisi de edinmiş olabilir o mülkü, eşyayı, serveti. Fakat bunun heveslisi. Senin gibi de nokta nokta adam görmedim. Çok yaygın kullanılıyor diyemem efendim. Kalıplaşmış bir tabir olmasına rağmen. O yüzden yardımcı olsun diye şunu bir dörde indiriyorum. Hoppa, ilk kelime üç harfli. Mülk, eşya, servet.
Tamam, orası tamam.
Hepsini birden toparlıyor. Bunları seven, bunların heveslisi. İkinci kelime ne acaba? Sonundaki ekleriyle birlikte bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi harften oluşuyor. Çıkmaz mı diyorsunuz? Hı?
Çıkmadı.
Bizim köyün kanlısı gibi bitiyor desem bastılar ve diyorlar ki mal canlısı.
Mal canlısı.
otuz üç yazıyor efendim orada oğlum. Da otuz üç yazıyor ama merak etmeyin. Fatma Hanım karşısında iki kişinin olmasına alışkın. Bir önceki elden. Siz peki kabul eder misiniz beni bir ortak olarak?
Elbette. <laughs>
O zaman hadi N harfine. Dönsün. üç puan mı? üç olsun, bizim olsun. Nasıl sorulmuş? Balık burcunun yöneticisidir. Ne? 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 Ama basmıyorsunuz işte. Söylediğimde basmanız lazım. Basmıyorsunuz. Nedir efendim?
Neptün.
Neptün'dür efendim. Bak. Basan alıyor. Bunlar da biliyorum bilmiyorum demeden patlatın neyi duyduğunuz gibi. Hadi bakalım O harfine. Dönsün. O mu Ö mü onu da bilmiyorum. dört puan değerinde. Şöyle bir bakayım. Güzel. O harfiyle başlıyor. Pat diye cevap gelir mi emin değilim. Bunu beş bile yapabilirdik aslında. Nasıl sorulmuş? Değiştirmeden veya değişmeden, aynı veya aynıyla. O.
Olduğu gibi.
Nedir efendim?
Olduğu gibi.
Kesinlikle öyledir. Gayet güzel. Tamam, şu yirminin üzerine çıkarsak daha da rahatlayacağız. Buyurun bakalım P harfi. Daha ikinci satırın bitmesine iki zar var. Bu ilki. P harfinden beş puanlık bir soru. Okuyalım onu. Ne demiş? Karın boşluğunda omurganın bel bölümü önünde yer alır. İç ve dış salgıları olan bir organdır. P.
Pankreas.
Fatma Hanım çok hızlı ya. Başlarken bir tereddüt yaşadı. O tereddütte tutabilseydik <laughs> şu anda çok iyi durumdaydınız Zeynep Hanım. Şu anda bana hiç ihtiyacınız yoktu. Ama şu R ile birlikte şu on dokuz artık yirminin üzerine çıkartmak istiyorum ben. Paylaşıyor musunuz bu hevesimi?
Evet.
Hadi dönsün o zaman zar. Ne güzel olur. altı puan değerinde efendim. Nasıl bir soruymuş bu? Piyasa fiyatı. R, R, R.
Piyasa fiyatı.
Nedir <laughs> piyasa fiyatı? Bunun piyasa fiyatı bu. R.
Ederi falan değil.
Ne? Eder değil.
Ederi değil.
Eder. Fiyat yerine eder olur. E başka bir şey de bulursunuz siz. Bulursunuz siz.
Piyasa fiyatı.
Hmm, bak nasıl bekliyor Fatma Hanım. Nasıl bekliyor Fatma Hanım? R bir ne yazık ki. Kusura bakmayın. Eski bir kelimeyle başlıyor. İkincisi işte fiyattır, ederdir. Öyle bir şey. Ee, o kadarını söylememem lazım aslında.
E, birleşik kelime mi? Evet. Şey. <laughs> Tamam.
<laughs> Ama neyse söylemiş bulundum. R iki. Çıkmaz mı? Yapmayın ya. Bence bildiğiniz bir şey. R üç. Yaktım kırmızıyı. Söndürdüm. Fatma Hanım bastı.
Raiç bedel.
Raiç bedel dedi. O güzelim altı puan aldı elimizde. Duymuştunuz ama değil mi Raiç bedeli daha önce?
Evet, duydum. Kulağıma geldi.
Dur bakalım. Dur bakalım. Daha son satıra yeni giriyoruz. Bu son satırda da çok şeyler değişiyor efendim. Çok şeyler. Bakın altı ile başladık bile. Hadi gelsin. Hint kadınlarının özgün, orijinal giysisi. S. Gözünüzün önünde giysi. Onun bir adı vardı. Şuradan alıyorlar bu tarafa.
Giysiyi biliyorum da.
Hop oradan tekrar. Hı? Çıkmaz mı?
Hiç hatırlamıyorum.
O zaman efendim kısacık bir kelime olduğunu hatırlatalım size. İndi beşe. Dört harfli bir kelime. Ama pek umut yok galiba. Hoppa.
Sarı gibi bir şey miydi?
Gibi bir şey mi? Aman yarabbim. Gibi bir şey değil. Bizzat kendisi. Aman ne olacak canım diyelim mi?
Dönmüyor değil mi?
<laughs> Hesap yapın. Ya boş verin onu hesaplamayı. Siz sonuç itibariyle keyif almak için gelmediniz mi buraya? Şimdi bırakalım.
Hayır, ben kazanmaya geldim.
<laughs> Allah Allah. Bırakalım da altmışların üzerine mi çıksın yoksa kazanacaksa da zorlanarak mı kazansın?
Zorlansın.
Zorlansın efendim. Buyurun şey harfine. Nerede bunun zarı? Dönsün.
Benim hala inancım var. Ha gayret. altı puan değerindedir. Diyor ki oryantalist, doğu bilimci. Biraz eski bir tabir ama şe.
Oryantalist diyoruz. <laughs>
Oryantalist diyoruz, doğu bilimci çok demiyoruz.
Ee,
Bir de eskiler
şark,
şark,
şark bilimcisi değil, şarkiyatçı.
şark. Ne derler, ne derler?
Şarkiyatçı.
Siz bu altı puanı gördünüz mü? Ne güzel kaydı gitti. Çok güzel. Bir tane daha vardır bence. Bakayım. T harfinde bulunuyor mu bir tane daha? Dönsün. Altı mı o? Vallahi altı. Gelsin sorusu. Eski bir kelime yine. Düzeltme, düzen verme, yoluna koyma. T. Nereden yaklaşalım biz bu kelimeye? Hoppa.
Tadil etme.
Tadil mi hocam? Mm-mm. İnşaat mühendisi oldukları için kendisi hemen tadil geldi aklına. Ama mesela böyle satıştan bahsetsek, fiyatlar yükselmiş. Bu satışı bir yoluna koymak lazım. Ne satışı yapalım? Düzen verelim satışlara. Ne satışı yapalım? Hı? Çıkmaz mı? Altıyı düşürdüm beşe efendim. Altı harfli sadece. Hop.
Tanzim.
Tanzim.
Tanzimdir efendim. Hesabı yaptınız mı? <laughs> Olmuyor, olmuyor.
Olmuyor yani.
Keyfini çıkartalım. Buyurun. U mu Ü mü bilmiyorum. Bilmiyorum. Ama bir tarafın yüzünü güldürecek. O da bize yeter. Dört puan değerinde nasıl sorulmuş? Sokak jargonundan geliyor. Ayrılıp gitmek, fark ettirmeden kaçmak. U.
<laughs> Uzamak.
Uzamak kesinlikle doğru. Bakıyorum. Olmayacak dedikten sonra açıldınız. Buton da gayet güzel çalışmaya başladı.
Şu ortada takılmasaydım ikinci sıra.
Ortada butona bir şey oldu demek ki. Hadi bakalım V harfine. Dönsün o V harfinin zarı. İşte size altı puanlık bir soru. Zor kelime. Yani ne olduğunu gayet iyi biliyorsunuz. Yine sarı gibi bir soru aslında. Okuyalım efendim. Yumurtaların o kartonu vardı ya. Neydi onların ismi ve? Neydi onların ismi efendim? O yumurtaları koyduğumuz kartonlar.
Biliyoruz ama adı neydi?
Bazen ses yalıtımı için de kullanılır. Evet. Hı? Altıyı düşürdüm beşe. Beş harfli bir kelime. Elbette batı kökenli. Fransızcaydı yanılmıyorsam eğer. Fransızca olması lazım. Viran der gibi başlıyor. Erol der gibi bitiyor. Buyurun.
Birol.
Virol. <laughs> Hayır, virol değil.
Atma, tamamen atıyorum.
Yok, virol değil. Başka bir harf.
Vinol.
Vinol. Şu anda hangi harfteyiz biz? Ona yakın bir şey.
Vitol diyecektim.
Vitol. Hayır, Vitol de değil. Şu anda bulunduğunuz bir vol.
Vivol.
Şu anda zaten V harfindeyiz. Ona yakın bir şey dedim.
Vizol.
Vizol. Hmm, bir adım geri. Bir adım geri. Haydi Zeynep Hanım.
Vivol.
Aldı elinizden işte, gördünüz mü? Hem de üç puan. Vivol mü dediniz siz?
Hmm.
Ama Vivol dedim.
Aa, Vivol değil ki ya. O kadar emindim ki aldığına. Vizol dedikten sonra.
E kala kala viyol kaldı.
Evet, bir adım geride zaten oydu. Viol. Şu yirmi dokuzu bari otuzun üzerine çıkartın. Ha gayret. Hadi bakalım. Y harfinin zarı. Dön. dört puan değerinde nasıl sorulmuş? Mahkemenin Türkçe adıdır. Birleşik kelime. Y.
Yargıtay. Yok.
Yargıtay değil.
Yargı, yargılı.
Yargı güzel.
Tamam.
Yargının yapıldığı yer. Yargı.
Yargıhane.
Yargı hal mi? Yargı hal değil bence o. Dener misiniz bir daha? Sayayım mı? Y bir.
Yargıhane.
Yargı hali değil. Mekan. Y iki.
Yargı yeri.
Yargı yeri. Yok, pek öyle demezler. Y üç dedim, yaktım kırmızıyı. Söndürdüm.
Yargı evi.
Yargı evi dediler, aldılar yine dört puan.